Bitch niggas. Nobody can touch my swag. Nobody can do it.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video daha çekiyoruz. Bak bu kadar cimri bir insan olmaz ya. Soğutma var mı diyoruz, yok diyor. Neyse soğutmasız alacağız, yapacak bir şey yok. Cesur Joker'in söyleyemiyorum bile amına koyayım. Gerçek yüzü bakın, cimri adam ya. Güzel bir set çektik arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyorum, bir haftadır falan. Tabi siz 2-3 gündür video izlemiyorsunuz ama depo videom yok. Şöyle bir şeyler daha aldık. Bakalım, VS'yi yollayalım. Güzelce bir başlayalım. İlk VS'de soğutmamızı açalım. Neydi? Server'ın kral okçusu. Neydi? <laughs> Öyle bir şey yazıyordu. Bakalım. Öyle miymiş? <laughs> Aga bir şey diyeceğim. Zaten PT eksik sanırım. Oha amına koyayım, ne oluyor? Kaçarak oynaması normal, şimdi bir şey diyemem çünkü zaten okçu amına koyayım, bir zahmet oynasın. Biraz koyacağız kanka. Kanka diyorum hani arkadaşlar.
Created with free version for non-commercial use.
Zaten dediğim gibi okçu amına koyayım. Okçu oynanır mı VS'lik serverda ya? Bence oynanmaz yani. Neyse kendisi oynuyor. En çok kritik atan okçusuydu sanırım. Aga sen PM atıyorsun da iyi hoş ama. Ben burayı böleyim arkadaşlar. Muhtemelen VS'ye <laughs> devam etmeyecek. Başka biriyle karşınızdayım hemen. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Cesur Joker'i güzelce alt ettik. Yanımızda ağlıyor. <laughs> Atma videoyu falan, petim yoktu. Neyse ağlasın. Kral okçuymuş zaten. Gruba katıl mevzusu. Go kanka diyeyim. Hadi oğlum VS işte amına koyayım. Ne soru işareti. Oğlum. Var ya amına koyarız adamına. Adamın amına koyarız kanka biz. Adamın amına koyarız, ben sana söyleyeyim. İyi hoş da kanka. Karşında Enes Uyar var be. Hani kral okçu demiyoruz şey gibi ama kral bıçakçı da değiliz aslında. Normal oynuyoruz be. Normal oynuyoruz. Oğlum ne tebrikler. Bir kere yenilen kaçıyor ya. Ben <laughs> birkaç kişi daha bulup geleyim hemen. Arkada ya siktir git bu arada, videoyu izliyorsundur zaten. Aha, bak çırağım şu an amına koyayım. Yarram. Kaldığımız <laughs> yerden devam edeceğiz. Bakalım. Hemen geçiyoruz.
İkna <laughs> ettim. Bir şekilde ikna ettim arkadaşlar. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Abi yapıyoruz bu işi ya. Vallahi yapıyoruz bu işi de şu an çok fena bir lag var. Güzel güzel. O da oynuyor. O da oynuyor.
Created with free version for non-commercial use.
Güzel. Ama bir şeyleri eksik zaten görüyorum. 62K canı var. 3K kadar canı eksik. Güzel. Bunu iyi oturttuk. Suyumu da çakarım arkadaşlar. Suyumu da çakarım. Suyumu da çaktım. Mis. Oğlum ben niye bir şeyi 4-5 kere söylüyorum ki? Güzel oynuyoruz abi. Yapıyoruz bu işi. Ben şaman oynayamıyorum ya. Şaman oynayamıyorum. Bayağı koyuyorlar bana şamanda yani. Bok gibi oynuyorum şamanı ya. Ciddi ciddi bok gibi oynuyorum yani. Hadi go. Abi niye böyle oldu ki? Neyse. Bu arada videoyu çok hızlı yetiştirmem gerektiği için hani karşıma rakip bulamadım. Server biraz boş. Hadi başla kardeşim be. Bir şeyleri takıyor çıkarıyor ama. Hadi amına. Hadi kardeşim be. Hadi gözünü seveyim be. Şu tükürüğü sallayayım. Şunu kritik attık bu arada lan. Ünlü sözümdür, kritik attık bu arada. Oha. İyi koyduk, iyi koyduk. Bayağı iyi koyduk. Şu an video kaç dakika inanın bilmiyorum. Çünkü aralarda kırpma yapacağım için oraları durduruyorum. Kanka devam. Bana yetmez. Bu arada buradan Abban kardeşime teşekkür ediyorum VS için. Çare eksik olmasına rağmen geldi. Çok teşekkür ederim. Kırmadı beni. Buradan selamlar olsun ona da. Dediğim gibi full adam çıkarmak isterdim. Ama serverda adam yok maalesef şu an. Karşımdakini aşağılamıyorum, yanlış anlaşılmasın. Eksiği var diye söylüyorum. Ben çok politik bir adamım bu arada lan. Herkesi savunuyorum falan. Neyse kalksın da bir VS'ye devam.
Created with free version for non-commercial use.
Cesur'dan VS istiyorum bak. Cesur geçmez abi. Sorsan kral okçuyum. Bıçakçı yener. Petim yok. Aha aynen. Aha. Aha bak bak. <laughs> Aynı şeyleri söylüyor bak. Arkadaşlar geldi zaten, tamam. Bir dur. Bir dur canım benim, bir dur. <laughs> Videodayım kardeşim benim, canım benim ya. Videodayım ya. Go. Hadi go. Go go go. Şu an video kaç dakika olursa olsun bu arkadaş yeter kanka dediği anda ben videoyu bitireceğim maalesef, onu söyleyeyim. Hadi bir sektirsem bayağı iyi gömdü şu an yalnız ya.
Şu an yenildik. Yenilmenin çırpınmalarıdır ya bunlar zaten. Abi herkes insan yani. Normal yani yenilmemiz. Yapacak bir şey yok. Biz de insanız ama yenilmedim. Çevirdim bu arada nasıl olduysa. İyi çevirdim ha. İyi çevirdim valla. Arkadaşın çarı eksik ama yani çevirmek zor ama yani. Eyvallah kanka diyeyim. Arkadaşlar bu kesmedi beni ya. Ben çok şey oldum böyle. Hiç kesmedi yani. Beni sarmadı şu an. Bir güzel bir VS'ye döndürsek çok iyi olacak da. Hemen geliyorum arkadaşlar. Birini bulayım. Hemen geleceğim. Arkadaşlar geldim. Ama şöyle bir şey var. Videoyu akşama yetiştirmem lazım. Bu yüzden bu video hem kısa olmuş olabilir belki. Hem de sizi tatmin etmemiş olabilir.
Created with free version for non-commercial use.
Çünkü çok aceleyle çektiğim bir video bu. Hani sürekli hızlıca çekeyim diye adam bulmaya çalıştım falan filan. Yani hızlıca hızlıca vs attım. Karşıma rakip olarak hani güçlü birini almak isterdim. Güçlü dediğim bileği güçlü anlamında, yani iyi oynayan birini almak isterdim. Dediğim gibi akşama yetişmesi lazım videonun. O yüzden hızlıca böyle bir şey yaptım. Bir dahaki videolarımı izlemeyi ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi Sven çarındayım artık. Sven dediğim Swan yani. Sven çarında da başka bir arkadaşım var. Ama o zaten muhtemelen girmeyecek o çara. Dediğim gibi diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.